İşte metnin Türkçe çevirisi. Yarın sabah uyandığınızı ve dünyayı biraz daha net gördüğünüzü hayal edin. Sabah bulanıklığı yok. Gözlerde yorgunluk, kumlanma hissi yok. Sadece keskin, canlı bir görüş ve tüm bunlar yatmadan önce yudumladığınız bir şey sayesinde. altmış yaşın üzerindeki milyonlarca insan için görme yeteneği, farkında olmadan gece boyunca sessizce zayıflıyor. Ancak birkaç basit çay, bu gerileme saatlerini güçlü bir onarım zamanına dönüştürebilir. Çay No bir. Papatya. Çoğu insan papatyayı sadece hafif bir yatıştırıcı içecek olarak düşünür. Çiçeksi, nazik ve rahatlatıcı. Ancak bu mütevazı bitki, uyku kalitenizi temelden değiştirerek kapsamlı bir gece boyunca göz onarımını desteklemek için olağanüstü bir güce sahiptir. Papatya, beyninizdeki GABA reseptörlerine bağlanan, sinirsel aktiviteyi nazikçe azaltan ve vücudunuzu gerçek bir derin uykuya yönlendiren apigenin adlı bir bileşik içerir. Bu, uyku ilaçlarının yarattığı sersemletici, uyuşturucu benzeri bir etki değildir. Gözlerinizin günlük ışık, ekranlar ve çevresel stresten iyileşmek için umutsuzca ihtiyaç duyduğu sürekli, kesintisiz bir dinlenmeye doğal bir davettir. Ancak papatyanın faydaları sadece uykuya dalmanın çok ötesindedir. Bu olağanüstü bitki, aynı zamanda kronik, düşük dereceli inflamasyonun arkasındaki kimyasal haberciler olan dolaşımdaki sitokinleri azaltan güçlü bir antiinflamatuar ajandır. Bu, özellikle göz kapakları, gözyaşı kanalları ve mikroskobik kılcal damarlar gibi göz çevresindeki iltihaplı dokuların besin iletimini engelleyebilmesi ve uygun nem tutulmasını önleyebilmesi nedeniyle çok önemlidir. Molecular Medicine Reports'ta yayınlanan araştırmalar, papatyanın içerdiği flavonoidlerin göz dokularındaki oksidatif stresi yüzde kırka kadar azaltabileceğini gösteriyor. Bitki ayrıca, gözünüzün arkasındaki karmaşık mikro damar ağına giden dolaşımı iyileştirmek için kan damarlarını hafifçe açmaya yardımcı olan hafif bir damar genişletici olarak da işlev görür. Bu birleşik eylemlerin sonucu derindir. Daha az göz yorgunluğu, azalmış şişkinlik ve gözlerinizi açmayı günlük bir mücadele haline getiren o kumlu, yanma hissinin ortadan kalkmasıyla uyanırsınız. Korneanızın uygun şekilde yeniden nemlenmesi için zamanı olmuştur. İltihaplanma azalmıştır ve gözyaşı bezleriniz optimum nem seviyelerini geri kazanmıştır. Sabahki göz rahatsızlığını acı veren zımpara kağıdı olarak tanımlayan altmış sekiz yaşında bir hastayı tedavi ettim. Yatmadan önceki rutinine bir fincan papatya çayı ekledikten sonra iki hafta içinde bir dönüşüm yaşadı. Gözlerim uyandığımda gerçekten rahat hissediyor, dedi bana samimi bir şaşkınlıkla. Bunun nasıl bir his olduğunu unutmuştum.
Optimal hazırlık. Bir tepeleme çay kaşığı kurutulmuş papatya çiçeğini veya bir adet kaliteli poşet çayı, sıcak suda sekiz on dakika, temel yağlarını korumak için üzeri kapalı olarak demleyin. Maksimum etki için yatmadan otuz kırk beş dakika önce için. Çay No iki. Rezene. Papatya daha derin bir uyku için sinir sisteminizi yatıştırırken, rezene çayı tamamen farklı bir mekanizma aracılığıyla çalışır. Retinanıza ve optik sinirinize giden kan akışını önemli ölçüde artırarak. Akşamları gözleriniz yorgun, donuk veya biraz daha sönük hissediyorsa, eksik olan tam da bu olabilir. Çoğu insan rezeneyi sindirim faydalarıyla tanır. Ancak bu aromatik bitki aynı zamanda güçlü bir dolaşım artırıcıdır. Retinanız, gözünüzün arkasındaki ışığa duyarlı doku, vücudunuzdaki metabolik olarak en aktif dokulardan biridir. Karmaşık bir küçük kan damarı ağı aracılığıyla sürekli, zengin oksijen ve besin tedariki gerektirir. Dolaşımdaki küçük azalmalar bile hızlanmış göz yorgunluğuna, zayıflamış gece görüşüne ve ilerleyici dejenerasyona yol açabilir. Rezene, kan damarlarının düz kas duvarlarını gevşeten, retina ve optik sinire ulaşan mikroskobik damarlar da dahil olmak üzere derin dokuların daha iyi oksijenlenmesini teşvik eden flavonoidler ve anetol adı verilen doğal bileşikler içerir. Bunu, gözlerinizin gece boyunca onarım için ihtiyaç duyduğu yakıtı alabilmesi için dolaşım sisteminizdeki trafik sıkışıklığını gidermek gibi düşünün. Ancak rezene faydaları, basit damar genişlemesinden daha derine iner. Bu bitki aynı zamanda hem sindirimi hem de uyku kalitesini etkileyen önemli bir yol olan vagus siniri aracılığıyla bağırsak-beyin bağlantısını da destekler. Sindirim sisteminiz sakinleştiğinde beyniniz de onu takip eder ve tüm vücudunuzun hücresel restorasyon için gerekli olan parasempatik dinlen ve onar durumuna girmesini sağlar. Journal of Ethnopharmacology'de yayınlanan çalışmalar, rezenenin biyoaktif bileşiklerinin tüketimden sonraki iki saat içinde mikrosirkülasyonu yüzde otuz beşe kadar iyileştirebileceğini gösteriyor. Bu artan kan akışı, gece boyunca devam ederek, gözlerinize en kritik onarım aşamasında sürekli besin tedariki sağlar. Birçok hastam, özellikle uzun saatler ekran kullandıktan veya okuduktan sonra, gözleri puslu hissettiğinde rezene çayı içtiğini söylüyor. Diğerleri, yaşlanmaya veya kronik yorgunluğa bazen eşlik eden gözlerin arkasındaki derin, ağrılı his için özellikle yararlı olduğunu düşünüyor. Optimal hazırlık. Bir çay kaşığı ezilmiş rezene tohumunu sıcak suda on dakika demleyin. Hafif tatlı, meyan kökü benzeri tadı. Bu çayı bir akşam ritüeli olarak özellikle hoş kılıyor. Çay No üç. Yaban mersini. İki Dünya Savaşı sırasında İngiliz savaş pilotlarının gece görevlerinden önce karanlıkta görme yeteneklerini geliştirmek için yaban mersini reçeli tükettiğine dair efsanevi bir hikaye vardır. Bu hikayenin tarihi doğruluğu tartışmalı olsa da, yaban mersininin görme yeteneğini artıran özelliklerinin arkasındaki bilim iyi belgelenmiştir ve altmış yaşın üzerinde azalan gece görüşü yaşayan herkes için oldukça önemlidir. Yaşlanan gözlerin en sinir bozucu erken belirtilerinden biri gece körlüğüdür. Karanlık bir koridorda yürümek veya alacakaranlıkta araba kullanmak gibi loş ortamlarda görmekte zorlanmaktır.
Bu, retinanızdaki düşük ışıkta hareketi ve kontrastı algılayan çubuk hücrelerin yaşla birlikte dejenere olmaya başlaması nedeniyle meydana gelir. Daha az duyarlı hale gelirler, uyum sağlamada daha yavaş olurlar ve oksidatif strese karşı giderek daha savunmasız hale gelirler. Yaban mersini çayı, bu sorunu antosiyanin adı verilen olağanüstü yüksek konsantrasyonuyla çözer. Bunlar sadece iltihabı azaltmakla kalmayıp, aynı zamanda karanlıkta ışığı algılamak için gerekli olan çubuk hücrelerdeki mor pigment olan rodopsinin yenilenmesine de yardımcı olan güçlü antioksidanlardır. Bu pigment, gün boyunca doğal olarak tükenir ve optimal gece görüşü için sürekli olarak yenilenmelidir. International Journal of Ophthalmology'de yayınlanan araştırmalar, düzenli antosiyanin tüketiminin gece görüşü adaptasyonunu yüzde yirmi beşe kadar iyileştirebileceğini ve parlak ışığa maruz kaldıktan sonraki iyileşme süresini azaltabileceğini gösteriyor. Bu bileşikler ayrıca retinadaki kılcal damar duvarlarını güçlendirerek mikrokanamaları azaltır ve fotoreseptör hücrelere besin iletimini iyileştirir. Çay olarak tüketildiğinde, yaban mersini, antosiyaninlerini konsantre, yüksek oranda biyoyararlı bir formda serbest bırakır. İçeceğin sıcaklığı dolaşımı artırır ve bu terapötik bileşiklerin, özellikle uykunun onarıcı aşamalarında, vücudunuz tarafından daha kolay emilmesini sağlar. Şiddetli parlama hassasiyeti ve loş ışıkta zayıf görme nedeniyle bir yıldan fazla süredir gece araba kullanmayan yetmiş üç yaşında emekli bir öğretmeni hatırlıyorum. Üç gece boyunca akşam rutinine yaban mersini çayı ekledikten sonra yavaş ama anlamlı bir iyileşme yaşadı. El feneri olmadan araba yolumun sonuna kadar yürüdüm ve nereye gittiğimi gerçekten görebildim, dedi bana yeniden kazandığı güvenle. Yaban mersini çayı bir gecede mükemmel gece görüşünü geri getirmese de, yaşla birlikte ilk azalan yetenekler olan kontrast duyarlılığında, parlama azalmasında ve genel düşük ışıkta görsel fonksiyonda istikrarlı bir iyileşme sunar. Optimal hazırlık. Maksimum antosiyanin elde etmek için bir çorba kaşığı kurutulmuş yaban mersinini sıcak suda on iki on beş dakika demleyin. Çayın hoş, hafif ekşimsi bir tadı vardır ve birçok kişi bunu doğal olarak tatmin edici bulur. Çay No dört. Limon balsamı. Son çayımız, diğerlerinden tamamen farklı bir seviyede çalışır. Papatya derin uykuyu teşvik ederken, rezene dolaşımı artırırken ve yaban mersini gece görüşünü yenilerken, limon balsamı, gözlerinizi kontrol eden hassas sinir sistemini, özellikle de optik sinirin kendisini korumaya odaklanır. Bu sizi şaşırtabilir. Ancak yaşlı yetişkinlerdeki birçok görme sorunu, artan göz basıncı, optik sinir yorgunluğu ve görsel stres duyarlılığı dahil olmak üzere, kronik anksiyete ve sinir sistemi işlev bozukluğu tarafından önemli ölçüde kötüleştirilir. Stres altındayken, vücudunuz sempatik savaş ya da kaç tepkisini etkinleştirir. Göz bebekleriniz genişler, kan damarları daralır ve kortizol seviyeleri yükselir. Zamanla, bu yüksek durum sizin temeliniz haline gelir ve görme yeteneğinizi destekleyen küçük damarlar ve sinirler üzerinde muazzam bir baskı oluşturur.
Kronik sempatik aktivasyon, daha yüksek göz içi basıncına, azalmış sinir iletkenliğine ve glokom gibi nörodejeneratif göz hastalıklarının hızlanmış ilerlemesine katkıda bulunabilir. İşte bu noktada limon balsamı paha biçilmez hale gelir. Limon balsamı, beyninizdeki GABA sistemini dengelemeye yardımcı olan rosmarinik asit ve terpen bileşikleri içerir. Bu da nazik bir ruh hali düzenlemesine, azalmış anksiyeteye ve en önemlisi, parasempatik dinlen ve sindir moduna geri dönüşe yol açar. Vücudunuz bu daha sakin durumdan işlediğinde, kan akışı optimal seviyelere geri döner, yüz ve yörünge kaslarındaki gerginlik yumuşar, göz basıncı stabilize olur ve optik sinir iyileşmek ve sağlığını korumak için ihtiyaç duyduğu huzurlu ortamı alır. Psychosomatic Medicine'de yayınlanan klinik çalışmalar, düzenli limon balsamı tüketiminin strese bağlı göz yorgunluğunu yüzde otuza kadar azaltabileceğini ve genel görsel konforu artırabileceğini gösteriyor. Hastalar, yaşlanan gözlerde yaygın sorunlar olan daha iyi uyku kalitesi, daha az gece uyanması ve ışığa ve parlamaya karşı azalmış hassasiyet bildirmektedir. Fizyolojik faydalarının ötesinde, birçok hastam limon balsamı çayını, uyarıcılarla, ekranlarla, trafikle ve endişelerle dolu bunaltıcı günlerin ardından duygusal nefes alma olarak tanımlıyor. Bu çay, modern dünyamızda giderek nadir bulunan bir şeyi sunar. Yavaşlamaya, zihni susturmaya ve uykudan önce içsel dinginlikle yeniden bağlantı kurmaya nazik bir davet. Optimal hazırlık. iki çay kaşığı kurutulmuş limon balsamı yaprağını sıcak suda sekiz dakika demleyin. Hafif, narenciye tadı doğal olarak yatıştırıcıdır ve istenirse az miktarda ham bal ile iyi gider. Gecelik çay ritüelinizi oluşturma. Artık her çayın benzersiz faydalarını anladığınıza göre, akşam programınıza sorunsuz bir şekilde uyan sürdürülebilir bir rutin oluşturalım. Anahtar basitliktir. Sisteminiz ne kadar kolay olursa, vücudunuzun beklemeye ve istemeye başlayacağı kalıcı bir alışkanlık haline gelme olasılığı o kadar artar. Ö haftalık rotasyon yöntemi. Birden fazla çeşidi birleştirmek yerine her gece bir çay seçin. Her çay, belirli işlevini herhangi bir müdahale olmadan yerine getirmesine izin verildiğinde en iyi şekilde çalışır. İşte önerilen haftalık bir düzen. O pazartesi, derin, onarıcı bir uyku için papatya. O salı, retinal dolaşımı artırmak için rezene. O çarşamba, gece görüşünü desteklemek için yaban mersini. O perşembe, sinir sisteminizi sakinleştirmek için limon balsamı. O cumadan pazara, en sevdiğinizi tekrarlayın veya vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu dinleyin. Demleme talimatları. Her fincan için bir tepeleme çay kaşığı kurutulmuş bitki veya bir kaliteli poşet çay kullanın. Esansiyel yağları korumak için fincanın üzerini kapatarak taze kaynatılmış suda sekiz on beş dakika, yaban mersini için daha uzun demleyin. Daha uzun demleme süresi, terapötik bileşiklerin maksimum ekstraksiyonunu sağlar. E zamanlama protokolü. Seçtiğiniz çayı, planladığınız yatma saatinden otuz kırk beş dakika önce tüketin. Bu pencere, nazik bir emilime izin verirken, uykuya huzurlu bir geçiş yaratmanız için size zaman tanır. Ö ritüel geliştirme. Çay içmeyi basit bir görevden anlamlı bir ritüele dönüştürün.
Çayınızı bilinçli bir şekilde hazırlayın, sessiz bir yer bulun, ışıkları kısın ve bu zamanı vücudunuza günün tamamlandığını ve onarım zamanının başladığına dair bir sinyal olarak kullanın. Bazı hastalar kısa şükran listeleri yazmaktan hoşlanırken, diğerleri nazik germe hareketlerini veya gözlerinin üzerine ılık bir kompres yerleştirmeyi tercih eder. Ö ilerleme takibi. İlk haftanızdan sonra ince değişikliklere dikkat edin. Sabah gözlerinizin daha az kuru veya kumlu hissedip hissetmediğini fark edin. Geceleri ışıkların sizi daha az rahatsız edip etmediğini veya daha kolay uykuya dalıp dalmadığınızı gözlemleyin. Bu küçük değişimler, vücudunuzun tutarlı, nazik bakıma olumlu tepki verdiğini gösterir. Bu yaklaşım neden işe yarar? Bu yaklaşımın neden işe yaradığını anlamak, vücudunuzun doğal sirkadiyen ritimlerini ve bunların göz sağlığı üzerindeki derin etkisini takdir etmeyi gerektirir. Uykunun ilk birkaç saatinde büyüme hormonu üretimi zirveye çıkar ve tüm görme sisteminizdeki hücresel onarımı destekler. Kan akışı düzenleri değişir. Potansiyel olarak retinal dokulara besin iletimini iyileştirir. Doğal antioksidan sistemler daha aktif hale gelir. Günlük ışığa ve çevresel toksinlere maruz kalmaktan biriken oksidatif stresi nötralize eder. Sabah göz tahrişine neden olan enflamatuar süreçler, derin uyku aşamalarında doğal olarak çözülmelidir. Gözyaşı bezleriniz, uyanık saatlerde tükenen nem seviyelerini geri yükler. Odaklanmayı ve göz hareketini kontrol eden dış göz kasları, günlük gerginlikten gevşer ve iyileşir. Bu süreçler başlamadan hemen önce hedeflenen besinleri ve sakinleştirici bileşikleri sağlayarak, vücudunuzun doğal iyileşme yeteneğini optimize ediyorsunuz. Bu, sert müdahalelerle değişimi zorlamakla ilgili değildir. Görsel sisteminizde zaten var olan doğal restorasyon mekanizmalarını desteklemekle ilgilidir. Göz sağlığına bütünsel bir yaklaşım. Bu dört çay kayda değer iyileştirmeler sağlayabilse de, göz sağlığına yönelik kapsamlı bir yaklaşımın parçası olarak en iyi şekilde çalışırlar. Yeterli uyku süresi sağlayın. yedi ila sekiz saatlik gece uykusu, hücresel onarım döngülerinin tam olarak tamamlanmasını sağlar. Doğal melatonin üretimini desteklemek için akşam saatlerinde mavi ışığa maruz kalmayı sınırlayın. Gözyaşı üretimini ve göz nemini optimize etmek için gün boyunca uygun hidrasyonu koruyun. Potansiyel sorunları ciddileşmeden önce belirlemek için düzenli kapsamlı göz muayenelerini düşünün. En önemlisi, kalıcı veya kötüleşen semptomları göz ardı etmeyin. Doğal yaklaşımlar güçlü olabilse de, gerektiğinde profesyonel tıbbi bakımı tamamlar, onun yerini almaz. Daha sağlıklı, daha rahat bir görüşe giden yol, pahalı tedaviler, karmaşık protokoller veya dramatik yaşam tarzı değişiklikleri gerektirmez. Bazen en derin iyileşme, niyet ve sevgiyle gerçekleştirilen en basit tutarlı öz bakım eylemlerinden ortaya çıkar. Bu gece, o sekiz saatlik uykuyu görsel gerileme dönemlerinden güçlü restorasyon seanslarına dönüştürmeye başlama fırsatınız var. İster papatyanın derin uyku desteğini, ister rezenenin dolaşım artırıcı özelliğini, ister yaban mersininin gece görüşü faydalarını, ister limon balsamının sinir korumasını seçin, görme yeteneğinizi korumaya ve potansiyel olarak iyileştirmeye yönelik anlamlı bir adım atmış olursunuz.
Gözleriniz, onlarca yıldır size sadık bir şekilde hizmet etti. Yatmadan önce hikayeler okudu, gün batımlarını izledi, sevdiklerinizin yüzlerini gördü, sayısız günlük yaşam anında yolunuzu buldu. Sevinçlerinize ve üzüntülerinize, zorluklarınıza ve zaferlerinize tanık oldular. Şimdi, onlara karşılık verme zamanı, her seferinde bir fincan besleyici çay ile. Seçim sizin. Zayıflayan görüşü kaçınılmaz olarak kabul etmeye devam edecek misiniz? Yoksa görme yeteneğinizi desteklemek için bu nazik, doğal yaklaşımı mı benimseyeceksiniz? Gözleriniz kararınızı bekliyor ve bu gece başlamak için mükemmel bir zaman.